Sayın rahmetli Mustafa Kemal Atatürk akıllı bir adam. Onun arkadaşları yanında İsmet Paşa, ne? Celal Bayar, efendim Kazım Karabekir Paşa ve onunla beraber hareket eden Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi içinde Diyabaası var efendime söyleyeyim. Erzurumlu Durak Burak Bey var. Bunlar hep beraber Kurtuluş Savaşı'nı yaptılar ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelini attılar, kurdular. O sıralarda da efendim federasyona mı gidelim, eyalet sistemine mi gidelim, çeşitli tartışmalar yapıldı. Ama bunların hepsi beraber. Doğulu, Güneydoğulu kardeşlerimizle beraber. Kenetlendiler. Dediler ki hayır. Niye federasyona gideceğiz? Niye eyalet sistemine gidelim? Biz kardeşiz. Biz bir milletiz. Türkiye bölünmeye götürülmektedir. Şuursuzluk yüzünden. Ve bu bölünen parçalar bir müddet sonra birbirleriyle çarpıştırılacaktır. Bu kalkan malkan projeleri var ya, bunlar hepsi Türkiye'yi bölmek içindir. Biz urmanlardan aldığımız bilgileri inceledik. Bir de baktık ki, vay canına ya. Söylemek istemiyorum. Uygun görmediğim için bahsedilmesi bile doğru değil. Yumuşak dokma haline gelecek. Millet birbirine çarpışacak. O yumuşak dokma alacak. İsrail'e bilah yapacak. Nereye gidiyoruz ya? Bak bu sözümü unutmayın. Toprak kayıyor. Toprak. Hocam bu evlatlarınıza iyi yapıyorlar deyin de hesabınıza pervane olsunlar. Ne güzel herkes size böylece gıpta eder durur. E, vatan ne olacak? Ondan sonra Türkiye'yi bölme. Nedir bu Kürt meselesi? Nedir bu demokratik Nef meselesi? Bunlar laf mı ya? Hiçbir yönetici bu lafları ağzına alır mı? Bizim böyle bir meselemiz var mı? Biz yeni kurulmuş bir devlet miyiz? Biz bin sene bir arada yaşamış bir Müslüman ülkeyiz. Müslümanlıkta ırkçılık yoktur. Kürtmüş, Türkmüş, Arnavutmuş hiçbir farkı yoktur. Bir insanın hangi gökten geldiği sorulmaz bile. Ecdadımız böyle yapmadı mı? Efendim peki Güneydoğu Anadolu meselesi yok mu? Var. Güney Anadolu meselesi dediğimiz mesele iki meseledir. Bir, halka muamelede çok büyük hatalar yapılmıştır. İki, kalkımada geri bıraktırılmıştır. Bu dengesizlikleri giderme ve davranış hatalarını düzeltme meselesidir. Irk meselesi değildir. Sen bunu ırkçılık haline sokarsan Türkiye'yi bölersin. Ve dış güçlere hizmet edersin. isale bilayet yaparsın. Çünkü Hayyum Naum doktrinin yedi maddedir. Türkiye'yi aç bırak, işsiz bırak, Borcu esil et. Dinden uzaklaştır. Böl. Böldüğün parça birbirine çarpıştır ve yumuşak lokmaları yut. Biz bunları mağribiyle, İsrail'e bilahare yapamayız. Ancak Haym'in avını yaparız. Üzerimizde bu plan uygulanıyor. Yok bu plan üzerine sayıyorum ben bunları size. Türkiye'de fakirlik artmıştır. İşsizlik de boyuta gelmiştir dış borç dayanılmaz hale gelmiştir. Din değiştirmeye çalışılmaktadır. Türkiye'nin bütününü nasıl koruyacağız? Birliğini nasıl koruyacağız?